Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu kez de Mephisto'ya 5 tur gireceğiz. 5 hakkımı da burada harcayacağız. Merak ediyorum acaba buradan ne kadar kozmik alacağız? Mephisto acaba Null'dan daha mı iyi? Bence aşağı yukarı aynılar ama yine bir test edelim videoda. Yine 5 tur gireceğim. Burada da aşağı yukarı aynı takımları kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Aslında aşağı yukarı değil, tamamen aynı hemen hemen. Bu şekilde bir başlayalım. Bakalım ne kadar sürede kesebiliyoruz, ne kadar ödül alıyoruz bir görelim. Müttefik kahraman olarak da bunları kullandım zaten artık. Bunları daha önceki videolarımda açıkladığım için çok bahsetmeme gerek yok bence. Belki daha sonra bunlara özel bir video çekerim de şu anlık hızlıca geçiyorum. Evet. İlk olarak Sharon'la başlayalım. Şöyle 3-5 yapalım. Şöyle bir de 4. Güzel. İlk fazı geçtik. 17 saniye falan sürdü. Biraz fazla uzaklaştık. Umarım hasarımız az olmaz. Oo, hiç de az olmadı. Gayet de güzel bir hasarımız oldu. Evet, şurada direkt şunu basalım. Çok güzel. İkinci fazı da kaç saniye? 43 saniye mi sürdü toplamda? Herhalde öyle bir şey. Şöyle yapıyorum. Şuradan kategori skillini kullanıyorum. Gayet güzel. Gene şu mor halkalar. Şurada karakter değiştirelim de halkalara gidelim. Yakaladı bizi. Sorun yok. 3, 4 ve 5. Arkadaşlar Mephisto'da elemental hasar veren kahraman kullanmayacağım. Çünkü bildiğiniz gibi elemental hasara karşı direnci var. Yüksek direnci var. Sadece istisna olarak Human Torch kullanacağım. Çünkü Human Torch'un şeyi hasarı çok iyi. O yüzden problem çekmeyiz o konuda. Şöyle evet. Şurada rahatça bitiririz bence. Güzel. Şuradan çıkan Kozmi'yi not alacağım. Umarım 2 slot verir. Bazen yani tek slot zaten garanti kozmik veriyor ama bazen nadiren 2 slot verdiği de oluyor. Ama tek slot alabildik ve az aldık. Yani beklediğimden az geldi. 17 kozmik aldık. Şuraya notumu alıyorum. Evet. Bir sonraki turda tekrar başlatacağım.
Evet arkadaşlar, ikinci tura da şu şekilde aynen Null videosunda yaptığım gibi bu şekilde gireceğim ikinci tura da. Hemen şöyle bakalım bir de. Süper kötü süper. Tamam, bu işimizi görür. Şöyle bir başlayalım. Bakalım bunu da hızlı kesebiliyor muyuz? Kış askerinin zaten liderliğinde %30'luk bir saldırı artışı veriyor. O yönden güzel. Şöyle kış askeriyle başladım. Kara cüceyle bitirelim. Evet. 14 saniye sürdü. Şöyle biraz etrafında daire çiziyorum. Tekrar 4 ve 5, 4, 5 ve 3. Evet. Şurada bitirebilir miyiz? Bitti, evet. Gayet de rahat. Bu da kaç saniye? 45 saniye mi ne sürdü ikinci faz toplamda? Son faza geldik. Oh, oh, oh. Şu mor halkalara dikkat etmek lazım millet. Başımıza bela açabilir. Evet, şöyle geldim. 6. skillim de gelse. Evet. Şu şekilde ama vurdurmadı ya. Çok kötü oldu. Yani hasarımızı kaçırdık. O yüzden biraz yavaş keseceğiz. Tekrar 4-5-3 yapalım. Gördüğünüz gibi gayet rahat alıyorum. İleride süper devi kasarsam aslında buralar için çok, gerçi süper dev, pardon, süper dev şey yapıyor. Elemental saldırı yapıyor. O yüzden Mephisto'ya karşı biraz zayıf olabilir. Ama gene de Human Torch gibi rahat bir şekilde alacak bence. Çünkü çok sağlam bir karakter süper dev. İşte kasınca bakacağım orada. Evet, bu da 2 dakika sürdü toplamda. Bakalım buradan kaç kozmik alıyoruz. Çok güzel bir tane de kitap aldık. Şu Titan kayıtlarından. Lazımdı bana. Gene 17 geldi. Buradan biraz az geliyor ya. Hani benim şansım yok herhalde. Evet, bir sonraki turda başlatayım. Evet, 3. turda da Human Torch'la giriyorum. Lider Star-Lord %55'lik bir enerji saldırısı artışı veriyor. Yanına da Valkyrie koydum. Şöyle devam edelim. Buradan da enerji ve ateş hasarını artıran karakterler kullandım. Başlayalım.
Bakalım Human Torch ne kadar hızlı alabiliyor. Human Torch'un bir diğer güzel yanı da skill kaçırmaması. O yönden seviyorum bu karakteri. Moonstone gibi değil yani. Moonstone çok kaçırıyor. Evet. 8 saniyede ilk fazı geçtik. 3, 5 ve 4 yapalım. Gayet güzel. Bir de arkadaşlar Human Torch'un bir güzel yanı da Mephisto'ya karşı ekstra dirençli olması. Çünkü ateş direnci yüksek bir karakter Human Torch. O sayede kolay kolay ölmesi mümkün değil. Arkadaşlar bir saniye. Evet, bildirimleri kapattım. Yani sürekli rahatsız ediyorlar videoda. Hep sürekli de kapatmayı unutuyorum, onun için kusura bakmayın. Evet, devam edelim. Şurada kaçmamız gerekiyor. Evet, kaçamadık ama sorun değil. Human Torch kolay kolay ölmez Mephisto'da. Dediğim gibi ateş direnci yüksek. Ayrıca gene yakalandık. Sorun değil. Ayrıca arkadaşlar çok hızlı bir karakter. Mephisto'nun yakalaması pek kolay değil. Yani ben yakalandım ama bakmayın hani ben iyi oynayamadım, yoksa Mephisto'nun yakalaması çok zor yani. Evet, bir dakikadan biraz uzun sürdü. Hemen devam ediyorum. Oh. Burada kaçarsak iyi olacak. Şöyle evet, 5. skill'i can yenilediği için problem yok. Şöyle 6. skill'ini kullanalım. Hızlı bir şekilde. Çok güzel. Neredeyse bitti. Evet, bitti. 2 dakikadan kısa sürdü. Bakalım buradan aldığımız ödül ne kadar. Buradan 25 verdi. Fena değil. Bazen çok daha yüksek verdiği de oluyor da işte. Şansımıza bağlı. Bir sonraki turda başlatayım. Evet, 4. tura Moonstone'la giriyorum. Lider Scarlet Witch %45'lik bir enerji saldırısı artışı veriyor. Yanılmıyorsam. Evet. Destek olarak da şunları kullandım. Direkt geçiyorum. Zaten burası çok önemli değil. Şöyle bir bakalım. Ne kadar hasar vurabiliyoruz. Ve buradan ne kadar kozmik gelecek. Toplamını merak ediyorum. Acaba toplamda ne kadar gelecek? Hemen Moonstone'a geçemedim. Bir saniye. Şunu yukarı taşımam lazım. Evet.
İlk fazla atlayamadık. Heh, şimdi atladık. Şuradan şöyle yapalım da şu tarafa doğru vursun. Güzel. Biraz kaçarsak iyi olacak. Yakalaması pek iyi olmadı bize. Şurada acaba diğer faza geçmeseydi aslında güzel bir hasar vuracaktık ama şöyle duralım, evet. Moonstone'un bir diğer güzel yanı da arkadaşlar çok güzel can yenilemesi var. Yani Human Torch'tan bile daha hızlı can yenileyebiliyor. O yönden bu karakter de hoşuma gidiyor. Hasarı da güzel. Ve evet, güzel. Bir dakikadan biraz uzun sürdü. Şöyle 6. skillimiz de gelsin. Aslında 4'ü bekleseydik çok daha yüksek bir hasar vururduk ama neyse. Çok da önemli değil. Bakalım şöyle ne kadar vurabileceğiz dedim de burada hasarımızı kaçırdık. Arkadaşlar enerji CTP taktığımız bazı karakterlerde maalesef hasar kaçırma gibi bir olasılığımız var. Ben bu konuya da daha sonra geleceğim zaten, şey yapacağım. CTP'lerle ilgili bir video çekeceğim ben ileride. Şöyle karakter değişelim. O çektiğim videoda ben CTP'leri de anlatacağım. Hangi karaktere iyi gider, neye dikkat etmek lazım CTP'lerde. Onları teker teker anlatacağım. Yani bayağı bir şey yapacaksınız, bilgileneceksiniz o konuda. Yani CTP takmak konusunda problem çekmeyeceksiniz. Şahsi fikrimce. Yani o çektiğim zaman onu da görürüz. Şöyle çok az hasar vurduk işte. Dediğim gibi arkadaşlar Moonstone hasarı kaçırabiliyor. Human Torch öyle değil mesela. Human Torch kaçırmıyor ama Moonstone'u kaçırma olasılığı var. Arada bir kaçırabiliyor. O da biraz sinir bozucu maalesef. Şöyle son bir kez halkalara gidip şu işi bitirebilir miyiz acaba? Evet, şurada bitirirsek güzel olur. Evet, bitti. Bakalım buradan ne kadar kozmik aldık. Hadi artık 2 slot ver ya. Yeter ya. Bir türlü 2 slot vermiyor. Gene vermedi, evet. Bu sefer de biraz düşük aldık. 18. Notumu aldım. Evet, bir sonraki turda tekrar başlatayım.
Evet arkadaşlar, son tura da Odin'le giriyorum. Hemen şuradan hiç yani enerji saldırısı ve süper kötü tarafa verilen hasarı artıran karakterler kullandım. Bir bakalım. Yani Odin'e pek iyi bir destek ve lider kullanamadım ama Odin çok iyi olduğu için problem çekmeyeceğiz bence. Hemen girelim. Hadi artık geç ilk fazı. Güzel, ilk fazı geçtik. 26 saniye sürdü. Hiç fena gitmiyoruz. Şöyle devam edelim. Evet, şurada bizi yakaladı. Pek iyi olmadı. Ve az önce bir skill'de kaçırdık. Sıradaki faza geçtiği için. Şöyle yapacağım. Şurada karakter değişelim. Şu ikinci faz en sevmediğim faz Mephisto'da. Çok uğraştırıyor. Güzel. İkinci fazda geçtik. Geldik son faza. Umarım bizi burada çok uğraştırmaz. Şurada halkalara gidersek iyi olacak. 4 ve 5. Evet. Şöyle gelelim. Şurada bitiremez miydik ya?
Bayağı bir kasıyor. Şöyle halkalara gidelim. Evet, şurada bitiririz. Evet, bakalım bu turdan kaç kozmik aldık. Arkadaşlar bir de gördüğünüz gibi sadece kozmik değil, aynı zamanda bu kara antimadde ve non karanlık taşı falan da gayet güzel geliyor. Evet, Mephisto'dan ciromuz pek iyi değil millet. <laughs> Şöyle bir hesaplayalım. Şurası 40. 35'te burası 75. 85, 92. Toplamda Mephisto'dan 92 kozmik aldık millet. Yani geçen sefer Knull'dan 112 kozmik almıştık. Buradan 92 aldık. Ama biraz da şansa bağlı. Yani değişiyor. Bazen Mephisto'dan yüksek geldiği de oluyor. Bazen iki slotta birden şey veriyor, kozmik veriyor. Bazen de tek bir şeyden, slottan 50 kadar kozmik verdiği bile oluyor. Yani biraz da şansınıza bağlı. İşte en kötü 90 kozmik falan alıyoruz aşağı yukarı. Hiç fena değil. Yani şunlara kıyasla, şu tarikat ve Thanos'a kıyasla çok daha iyi kozmik alıyoruz. O yüzden yapabilirseniz eğer bunları yapın. Kara antimadde falan da daha yüksek geliyor. O yüzden ben bütün haklarımı burada harcıyorum. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoların devamı gelecek. Tekrar görüşmek üzere.